Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Günümüz mübarek olsun. Kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, her türlü musibet ve iptilalardan kurtulup selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleriyle ilgili, nasıl konuşurdu, konuşmasıyla ilgili bölümden devam edeceğiz inşallah. Resul-i Ekrem Efendimiz çok tesirli konuşurdu. Onu dinleyenler vecde gelir. Adeta bir başka alemde yaşardı onu dinleyenler. Zira kainatın efendisi söylediklerine bütün benliğiyle inandığı için, bütün içtenliğiyle inandığı için onun sözü gönüllere işlerdi. Bu gönül alışverişinde ashab-ı kiramın hali de tabii çok önemliydi. Çünkü muhatabın kalbi durumu, onların kendini bu işe temerküz ettirmeleri, dikkatleri o da çok önemliydi. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellemi bir menfaat veya dünyevi bir çıkar için dinlemezlerdi. Karşılarında Allah'ın Resulü bulunduğu şuuruyla ona kulak verir. Her sözünün bir derde deva olduğuna iman ederlerdi. Tabi bakış açısı böyle olunca muhataplardaki tesiri de ona göre olurdu. Ebu Hureyre Hazretleri radıyallahu anh bu gerçeği bir gün şöyle dile getirdi.
Ya Resulallah, senin sohbetinde bulunduğumuz zaman biz bir başka aleme gidiyoruz. Dünyevi istek ve arzuları unutuyoruz. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, ailemizi unutuyoruz. Fakat ailemizin, çocuklarımızın arasına girdiğimiz zaman vaziyet değişiyor, durum değişiyor diyor. Resul-i Muhterem Efendimiz de ona şu cevabı veriyor. Ebu Hureyre, aynı duygu ve heyecanı koruyabilseydin, melekler gelir seni ziyaret ederdi buyuruyor Efendimiz. Bir başka rivayette de muhterem kardeşlerim, Hanzala radıyallahu anh'la ilgili bir rivayet var. Benzer bir rivayet. Bir gün Ebu Bekir Efendimizin radıyallahu anh'ın yanında Hanzala münafık oldu diyor. Niye diye sorunca, çünkü diyor biz Efendimizin yanında beraber olduğumuzda, onun sohbetini dinlediğimizde farklı iklimlere giriyoruz. Biraz önce ifade ettiğim gibi. Fakat onun yanından ayrıldığımızda, çoluğumuzun çocuğumuzun yanına girdiğinde çok daha farklı oluyor. Bu bir ikilemdir, bir nifak alameti değil mi deyince, Efendimiz'e gidelim ve soralım diyorlar ve birlikte sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun normal olduğunu, hatta benim yanımda olduğunuz gibi benimle sohbette bulunduğunuz, benim hasbihalimi dinlediğinizdeki o hali hep korusaydınız, Medine sokaklarında melekler sizinle musafaha ederdi. Dolayısıyla burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ashab-ı kiramın dinleyiş tarzı bu şekilde olmuş oluyor. Bu gerçeği de Ebu Hureyre radıyallahu anh bu şekilde dile getirmiş oluyor. Ensar'ın korkusu onunla beraber olmak. Tabi Ensar şundan korkuyor kardeşlerim. Efendimizle beraber olmayı saadetlerin en yücesi olarak telakki ediyorlar. Onun civarında bulunduğunu hissetmek, onunla aynı havayı teneffüs etmek, canı isteyince kalkıp yanına gidebilmek, müşkilini, problemini doğrudan ona arz etmek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme arz etmek, derdinin devasını o gönüller tabibinden bizzat almak, cihana bedel bir şey, en büyük bahtiyarlık. Bu bahtiyarlık tabii unutulacak gibi değildi. Ama bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ensar-ı Kiram'a sahip oldukları bahtiyarlığın kıymetini hatırlatmaya mecbur kalıyor. Olay şöyle cereyan ediyor. Huneyn gazvesi bitmiş, tamamlanmış ve Arap tarihinde bir benzeri görülmeyen muazzam bir ganimet ele geçmişti. Müslümanlar büyük bir ganimet elde etmişlerdi. İşte 6000'in üzerinde esir, 24 binin civarında deve, 40 bin koyun ve pek çok gümüş ve benzeri ganimet elde edilmişti. Ve bu ganimetler adet olduğu üzere dağıtılacak ve herkes de o ganimetten hissesini alacaktı. Ganimetler bir an önce dağıtılsın diye de oradaki genç sahabilerden bazıları ileri geri konuşmaya başladılar. Biraz söylenmeye başladılar. Özellikle görgüsüz hani bedeviler Efendimiz'i bu noktada çok rahatsız ettiler. Bu noktada Efendimiz'i çok sık sık niye böyle diye onu rahatsız ettiler. Daha sonra Efendimiz bir an önce ganimetlerin dağıtılmasını gerçekleştirdi. Ganimetler dağıtıldı. Fakat Efendimizin hakkına düşen humus dediğimiz kendi payından, yani ganimetin 5'te birinden yeni Müslüman olmuş ve fakat İslamiyet henüz gönüllerine sinmemiş olan Mekke eşrafından, Mekke'nin ileri gelenlerinden bazılarına 100'er deve verdi. Böylece onların kalplerini yumuşatmak ve kendilerini dine ısındırmak istiyordu Efendimiz. Fakat Ensar'ın bazı gençleri bu özel hisseden başkalarına dağıtılıp da kendilerine bir şey verilmeyince ileri geri söylenmeye başladılar. Yani bu ayrımcılık niye oluyor? Biz ikinci plana niye atılıyoruz dercesine. Düşman Ensar'ın kılıcıyla dize getirildi diyorlar. Fakat ganimet ise Kureyş'e verildi diyorlar. Yani eziyeti biz çektik, sıkıntıyı biz çektik ama ganimetin aslan payını, büyük payını Efendimizin Kureyş'e vermesini uygun görmediler onlar kendi iç dünyalarında. Tabii kendi kavmine kavuştu, yani Mekkelilere kavuştu. Bizi unuttu diyenler de oldu muhterem kardeşlerim. Tabii iman kalbe tam yerleşmeyince, sathî kalınca bu tür durumlarla karşılaşmak mümkün. Aslında Ensar Efendimizin yeni Müslüman olan Mekke eşrafına ayrıcalık tanımasından bir başka mana çıkarıyorlardı yani genel olarak. O da şu, Mekke'de fethedildiğine göre artık kendi memleketine, kavminin ve kabilesinin arasına dönecek, Efendimiz dönecek, bizi terk edecek diye düşünüyor ve buna çok üzülüyorlardı. Bu hal sebebiyle olmalı ki böyle kırıcı sözler sarf edenler çıkıyordu aralarından.
Fakat Ensar-ı Kiram'ın ileri gelenleri, yaşlıları bu olan hadiseye, olup bitenlere de son derece üzülüyorlardı. Ensardan bazılarının sitemkar sözlerini duyan Peygamber Efendimiz bu olaya çok üzüldü ve onların bir çadırda toplanmasını emretti. Tabi toplandılar. Efendimiz de kulağına gelen sözleri bir de söyleyenlerin ağzından duymak istedi. Tabi burası önemli. Yani bir söz geldiğinde onu hakikaten birilerinin söylediğiyle yetinmeyip aslına ulaşmak lazım. Burada da Efendimiz bizzat bu kulağına gelen sözleri bir de söyleyenlerin dilinden duymak istedi. Ensardan biri tabi söz aldı ve şöyle dedi. Efendim, ya Resulallah, cahil gençlerimizden birkaçı böyle bir şey söylemişler. Fakat yaşlı başlı olan, ileri gelen kimselerden hiçbiri bu meselede ağızlarını açmadılar. Yani onların cahilliklerine veriniz tarzında bir ifadede bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ayağa kalktı ve heyecanla kendisine bakan Ensar'ın gönüllerini yakan şu sözleri söyledi. Ey Ensar! Siz yolunu şaşırmış müşrikler iken Allah sizi benim vasıtamla hidayete eriştirmedi mi? Siz darmadağınık bir halde ve birliğinizi kaybetmiş bir vaziyetteyken Cenab-ı Hak beni aranıza göndermek suretiyle sizleri birleştirmedi mi buyuruyor. Yani Medine-i Münevvere'ye Efendimiz hicret ettiğinde malumunuz Evs ve Hazreç kabileleri arasında çok ciddi tartışmalar, savaşlar söz konusuydu. Halbuki Efendimizin gelmesiyle onların arasında büyük bir birlik, uhuvvet ve ittihat gerçekleşmiş oldu. Yine sözlerine Efendimiz şöyle devam etti. Siz fakir bir toplumken Cenab-ı Mevla beni sizin yanınıza göndermek suretiyle sizi zenginleştirmedi mi diye sordu. Efendimiz bu soruları sordukça Ensar-ı Kiram hep beraber, hep bir ağızdan Allah'la Peygamberi sayesinde öyle oldu diye onu tasdik ediyorlardı. Efendimizin söylediklerini tasdik ediyorlardı. Kainatın güneşi çadırdakileri şöyle bir süzdükten sonra, orada var olan çadırda bulunan kimseleri şöyle bir süzdükten sonra Onların gönüllerini daha çok yakıp kavuran şu sözleri söylemeye devam etti. Hayır, hayır. Benim bu sorularıma şöyle cevap vermeliydiniz. Herkes sana yalancı dediği zaman bize geldin, biz senin doğruluğuna inandık. Kimsenin sana yardım etmediği zaman biz sana yardım ettik. Kavmin seni kovduğu zaman biz seni sinemize bastık. Sen yoksuldun, biz senin malımızı ortak ettik. Bu sözler tabi Ensar-ı Kiram'ın içine bir kor gibi düşüyor. Adeta ciğerlerini dağılıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asıl meseleye girerek onlara şöyle buyurdu. Bazı Kureyşlere dünyalık verdiğim doğrudur. Fakat bunlar küfürden daha yeni kurtuldukları için gönüllerini İslam'a ısındırmak maksadıyla onlara çokça mal verdim. Herkes aldıkları mallarla, koyunlarla, develerle evlerine giderken yurdunuza, evinize, peygamberle birlikte dönmeniz size yetmez mi buyuruyor. Burada tabii çok önemli bir şey var kardeşlerim. Yani dünyalık bir şeyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasında bir tercihle karşı karşıya kaldığınızda sizler Allah Resulü'nü tercih edin buyuruyor Efendimiz. Tabii bu son cümle onların içini kemiren şüpheyi, Hazreti Peygamber'in kavmiyle birlikte Mekke'ye döneceği şüphesini de büsbütün ortadan kaldırıyor muhterem kardeşlerim. Bu yüzden de hep bir ağızdan biz buna razıyız ya Resulallah diye hep beraber bağırıyorlar yüksek sesle. Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem de sözlerini şöyle tamamlıyor. Allah'a yemin ederim ki sizin peygamberle beraber Medine'ye dönmeniz onların ganimet mallarıyla birlikte evlerine gitmelerinden çok daha hayırlıdır buyuruyor. Eğer insanlar geniş bir vadiye doğru yürüyüp gitse, Ensar da daracık bir dağ yolunu tutsa ben yine de Ensar'la giderdim diyor. Yani Ensar'ı tercih edişini burada çok veciz bir şekilde Efendimiz, eğer insanlar geniş bir vadiye doğru yürüyüp gitse, Ensar da daracık bir dağ yolunu tutsa ben yine Ensar'la giderdim buyuruyor. Tabi Ensar-ı Kiram'ın artık bu sözlerden sonra dayanacak mecali kalmamıştı. Hepsi hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladılar.
Gözlerinden akan yaşlar, ashab-ı kiramın, ensarın gözlerinden akan yaşlar sakallarını ıslatıyordu. Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem de onlarla birlikte ağladı. Daha sonra onlara ensarın seçkin kimseler olduğunu, kendilerini başkalarıyla bir tutmamaları gerektiğini hatırlatıyor Efendimiz. Kıyamet gününde de Kevser havuzu başında bulunacağını, onlarla buluşma yerinin burası olacağını söylüyor Efendimiz. Ensar da biz ganimet hissesi olarak Allah'ın Resulüne razıyız diyorlar. Hakikaten dünyalık bir şeyle Allah Resulü arasında bir tercihle karşı karşıya kalındığında Allah ve Resulünü tercih edebilmek, ahireti tercih edebilmek, hakikaten ayet-i kerimelerde de Cenab-ı Hak bir Müslümanın, bir müminin dünya ve ahiretle ahireti tercih etme noktasında olduğunda ahireti tercih etmesi gerektiğini ifade buyuruyor ayet-i kerimelerde. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى buyuruluyor. Ahiret dünyadan daha hayırlıdır buyuruluyor. Onun için bir tercih söz konusu olduğunda ganimetleri bir kenara bırakabilmek, dünya nimetlerini, dünya malını bir kenara bırakabilmek ve ukbaya ait olanı tercih edebilmek gerekiyor kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son derece az konuşurdu muhterem kardeşlerim. Uzun uzadıya konuşmak, muhatapları sıkacağı için hep sözü tadında bırakırdı. Hatta sahabeleri onun sohbetini özledikleri zaman konuşmayı daha çok uygun bulurdu. Yani insanlar kendi aralarında konuşacakları zaman özlenen olmalı. Özlenen olmalı. Yoksa niye geldi bu insan, nereden çıktı dedirtmemeli. Özlenen bir durumda olmalı. Efendimizin de üslubu, tarzı bu şekilde. Ne zaman kollarda ashab-ı kiram özlemişse, şey yapmışsa hemen onlarla konuşur, onlara hasbihal ederdi muhterem kardeşlerim. İşte o zaman tabii mübarek ağzından çıkan sözler gönüllerdeki yerini daha iyi buluyor ve adeta kelimesi kelimesine ezberleniyordu. Çünkü özlenilen bir insanın ne söyleyeceğini merakla beklediğiniz bir insanın sözleri sizin için kıymetli hale geliyor ve ona karşı daha dikkatli olunuyor. Ashab-ı kiram da böyle yapardı.
Efendimiz iyice bellenmesini, pekişmesini istediği, arzu ettiği sözleri söylemeden önce ashabı pek değişik tarzlarda uyarır, kendini pür dikkat dinlemelerini sağlardı. Yani bir metot olarak da insanlara iyi dinlemelerini, onların algılarını kolay algılamaları için ya da kulak kesilmeleri için bazı metotları kullanırdı. Mesela bunlardan bir tanesi onlara büyük günahları öğretme noktasında mesela bunu öğrenmeyi isteyip istemediklerini sorarcasına mesela söze başlar ve 3 defa derdi ki büyük günahların en ağırını size haber vereyim mi diye sorardı. İşte o zaman tabii herkes dikkat kesilir, adeta ses kayıtları, teypleri açılır ve kayıt başlardı muhterem kardeşlerim. Çünkü çarpıcı bir girişle büyük günahların en ağırını size haber vereyim mi deyince acaba nedir bu, ben de bunları işliyor muyum diye insan hemen bir iç sorgulamasına başlar. Bu da dikkatleri artırırdı. Hele bir defasında sahabilerine bakarak size oruçtan, namazdan ve sadakadan daha üstün bir ibadetin ne olduğunu haber vereyim mi diye sormuştu. Tabii bu soruya da herkes şaşırmıştı. Çünkü en faziletli ibadet bildikleri oruçtan, namazdan ve sadakadan daha üstün ne olabilirdi ki? Dolayısıyla kendisini can kulağıyla dinleyenleri böylece Efendimiz uyardıktan sonra bu seçkin ibadetin araları bozulmuş iki kişiyi barıştırmak olduğunu söylemişti. Hakikaten bu da bir Müslümanın manevi tekamülünde, olgunluğunda çok önemli bir vasıf muhterem kardeşlerim. Yani Müslümanların birbirlerini sevmesine, insanların birbirlerini sevmesine, muhabbet beslemesine, ülfetlerinin artmasına vesile olan bir şey. Yani namazdan, oruçtan da daha önemli buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İki tane araları bozulmuş kişiyi barıştırmanın çok önemli olduğunu bize ifade buyuruyor. Nitekim iman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız buyuruyor. İnsanların birbirini sevmesi, müminlerin birbirleriyle muhabbetli olması, huzurlu bir ortamın, huzurlu bir hayatın vazgeçilmez şartlarından oluyor. Efendimiz kimi zaman ashabını son derece duygulandırır, onları gözyaşlarına boğardı. İbraz bin Sariye radıyallahu anh'ın haber verdiğine göre bir gün sabah namazından sonra gönülleri hüzne boğan bu konuşmalarından birini yapıyor Efendimiz. Tabi gözler yaşla doluyor, gönüller korkuyla ürperiyor. Ashab-ı kiramdan birisi hüzünlü bir sesle, şüphe yok ki bu konuşma vedalaşıp gitmek üzere olan bir kimsenin öğütleridir diyor.
Öyleyse bize neleri tavsiye edersin ya Resulallah diye sorunca da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına Allah'ın emirlerine ve idarecilerin buyruklarına saygılı olmayı tavsiye buyuruyor. İleride bir takım anlaşmazlıkların çıkacağını haber veriyor. O günü görenlerin sünnetine sarılmasını ve Hulefai Raşidin'in yolundan gitmesini öğütlüyor. Hakikaten kardeşlerim, belki de bu dönemde birçok anlaşmazlıkların, ihtilafların olduğu bu dönemde de çıkış yolunun, kurtuluş yolunun Efendimizin sünnetine sımsıkı sarılmak olduğunu, Hulefai Raşidin'in yolundan gitmek olduğunu buradan anlıyoruz kardeşlerim. Tabi işaret buyurulan zaman herhalde bizim yaşadığımız bu zamandır diyebiliriz. At izinin it izine karıştığı, bütün kötünün allanıp pullanarak pazara sürüldüğü, iyinin 40 bohçaya sarılıp rafa kaldırıldığı bugün de bizim için de yegane kurtuluş yolunun o hidayet güneşi Efendimizin sünnetine sarılmak ve Raşid halifelerin izini takip etmek olduğunu tekrar hatırlamamız gerekiyor. Fahri Kainat Efendimizin mübarek yüzü nasıl ki cennetin gül bahçesi gibi göz ve gönül okşar, kendini seyredenlere derin bir haz verirse, onun Kevser'i andıran sözleri de dinleyenleri adeta kendinden geçirirdi muhterem kardeşlerim. Neccarzade Şeyh Rıza bu manayı çok güzel ifade ediyor. Ve letafet bahşolur, gülzar veçin bağı cennettir. Yüzün cennet, sözün manen de Kevser ya Resulallah diyor. Bizler ne kadar uğraşırsak uğraşalım, onun gönüllere hayat veren sözünün önemini ve lezzetini bundan tam 7 asır önce 13. yüzyılda yaşamış olan peygamber aşığı Seyyad Hamza gibi anlatamaz, anlatmamız mümkün değil. O diyor ki, dilinden açılır güller, sözünden bal ve şekerler, sininde hasta gönüller şifadır ya Resulallah diyor. Sin kabir demektir muhterem kardeşlerim. Yani onun Ravza-i Mutahharasında hasta gönüllerin şifa bulduğunu söylüyor. Bütün kainatın doğrudan doğruya düpdüz onu övdüğünü ve onun sözünden başka sözlerin, yani onun buyruklarına ters düşen sözlerin yanlış olduğunu ifade ettiği bir diğer kıtasında da şöyle söylüyor. Ayı güneş yedi yıldız seni över kamu düpdüz. Senin sözünden ayrık söz hatadır ya Resulallah diyor. Bazılarımızın kaşları sanki kudretten çatılmış gibidir. Tabi bu çatık kaşların lügatinde şakalaşma, gülme şöyle dursun, tebessüm etme bile yoktur. Mahkeme duvarını andıran suratların kendilerini dahi ciddi gösterdiğini, böylece etraflarında bulunanlara önemli bir adam gibi göründüklerini zannederler. Bazıları da bu dinin müsamaha dini, kolaylık dini, rahmet dini olduğunu unutarak gülme ve şakalaşmanın hayatımızda yeri bulunmadığını düşünürler. Güzel olduğu için güzeli seven, sanatının yüceliğini güzeli yaratarak gösteren Cenab-ı Mevla, insanoğlunu varlıkların en güzeli yaratmış eşrefi mahlukat olarak ve onu tebessüm zinetiyle de süslemiştir. Tebessüm bizi diğer yaratıklardan ayıran, bizi birbirimize sempatik gösteren ve böylece gönüllere destursuz girmemizi sağlayan ilahi bir mucizedir. Ellerinde böyle bir gönül avlama silahı olduğu halde onu kullanmayanlar, yani tebessüm silahını kullanmayanlar, kendilerini yalnız kalmaya, sevilmemeye mahkum eden zavallılardır kardeşlerim. Efendimizin hayatında da birçok böyle tebessüm ettirecek latifeler, şakalar vardır. Güzellik abidesi Efendimiz'i bize tasvir eden sahabiler, onun mübarek yüzünden tebessümün hiç eksilmediğini ifade ederler. Etrafındakilere de pek latifeler yaptığını, gülünecek olaylar karşısında asla soğuk durmadığını, yıldız gibi parlayan inci dişleriyle de etrafı aydınlatarak güldüğünü belirtirler. Yani hayatında Efendimizin var bunlar. Mesela bir defasında adamın biri gelerek bir binek devesine ihtiyaç olduğunu söylüyor Efendimiz'e. Resulullah Efendimiz ona şaka yollu, İnşallah seni bir deve yavrusuna bindirelim diyor.
O bir binek deve istiyor. Efendimiz de inşallah seni bir deve yavrusuna bindirelim diyor. Tabi bu zat bu nükteyi kavrayamıyor. Deve yavrusuna, tabi deve yavrusunun ne binmeye ne de yük taşımaya elverişli olmadığını düşünerek diyor ki ya Resulallah ben de deve yavrusunu ne yapayım ki diyor. İşime yaramaz ki diyor. Kainatın efendisi de onun nükteyi anlamasını istiyor ve şöyle diyor. Hayır, seni deve yavrusuna bindireceğiz diyor tekrar. <laughs> Sonra da üzüleceğini düşünerek nükteyi açıklamak zorunda kalıyor ve diyor ki deve yavrusu olmayan bir deve var mı ki buyuruyor. Hangi deve deve yavrusu değildir ki? <laughs> Mutlaka onun da bir annesi vardır, babası vardır, onun yavrusudur. Yani her deve aslında bir deve yavrusudur diyor ve böylece bu nükteyi onun anlamasını sağlıyor kardeşlerim. Yine şununla bitirmiş olalım. Şekerden tatlı sözlerini zarif nükteleriyle ballandıran Efendimiz'e bir gün yaşlı bir hanım geliyor ve dua et de ben de cennete gireyim ya Resulallah diyor. Güzeller Sultanı Efendimiz de bu nineyle şakalaşmak istiyor ve ihtiyarlar cennete giremez ki buyuruyor. Kadıncağız tabii bunu duyunca bunu çok üzülüyor, ağlamaya başlıyor. Tabii Gönüller Sultanı Efendimiz duygulu gönlü onun tabii üzülmesine dayanamıyor ve yaşlıların cennete genç olarak gireceğini söyleyerek biz kadınları yeniden yaratacağız, onları bakire, eşlerine düşkün, hep bir yaşta yani aynı yaşta yapacağız mealindeki ayet-i kerimeyi hatırlatıyor. Böylece onun gönlünü almış oluyor. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, Efendimizin hayatında onun konuşması, bakışı, tebessümü, her şey bir ölçü içerisinde ve hayatın gerçekleriyle örtüşüyor, mutabık oluyor. Hayatı güzelleştirmenin yolu, huzurlu kılmanın yolu onun izinden gitmek. Kalın sağlıcakla. Lillahil Fatiha.